Nasip olsun. Kalbim ister ümre hacı, Mevlamızdan nasip olsun. Gönlüm ister tek bir arzu, yüzüm sürmek nasip olsun. Safa Merve arasında, ihram ile tavafında, zikr ile niyazımda sahi etmek nasip olsun. Arafat'ta güller açar, bütün yollar ona çıkar. Cümle hacı Nebi arar, görmek bize nasip olsun. Medine'ye girer hacı, güller kokar dağı taşı, yeşil kubbe cennet tacı, Nebimize selam olsun. İlk mescitte namaz kılan, peygambere selam duran, ilk dostu yanında yatan, hepsine selam olsun. Nasip olur görmek bize, gidenlere selam olsun. İçin çekip yananlara bir gün gitmek nasip olsun, nasip olsun.